Evet arkadaşlar, kendime şimdi esneklik testi yapacağım. Tamam mı? Şimdi nasıl esneklik testi yapacağım derseniz. Şimdi görüyorsunuz. Bu taraftan böyle şu koltuktan ta şu siyaha atlamaya çalışacağım. Şimdi evet.
Yapıyorsun?
Hadi yapalım. Yok, acıtmam. Bak anne.
Dikkat et, balonu atlarsan.
What? Atladım.
Ben yukarı çıkacağım, iş yapacağım.
Tamam. Şimdi esneklik testini yaptık. O zaman şimdi öbür esneklik testimize geçiyoruz. Şimdi buraya amut yapacağım. Buranın üstüne köprüye düşmeye çalışacağım. Bunu yapabilirim ama bazen yapamıyorum. Ama zor olabilir, daha zor olabilir. Çünkü saçım açık, o yüzden saçıma bağlayacağım. Çünkü önümü görmezsem düşebilirim. Yani bunu saymıyoruz. Zaten sayamayız. Bu sağlık için, güvenlik için. Şunu yapalım. Yanımızda sivri veya bize zarar verecek bir şey yok. Ve ben zaten jimnastikçiyim. O zaman hadi yapalım. Yanımda bir büyüğe ihtiyacım yok zaten. Aa, oldu. Yaptım sanki. Ama köprüye düşemedim bu sefer. <laughs> Köprüye düşemedim. Bir daha yapalım o zaman. Değil mi? Biraz yaklaşalım. Aa, yine olmadı. Ama bu bir her zaman köprüye düşemiyorum. Çünkü korkuyorum herhalde. İşte düşmeyeceğim. Niye düşeyim ya? Hadi. Kendime diyorum. Biraz zor. Arkadaşlar size de öyle. Ayağınızı bakın. Bu flat, bu point. Ayağınızı point yapıyorsunuz. Eller havada. Yere değmiş şekilde point. Sonra point bırak. Ve kendini atacaksın. Sonra da göğsünü kaldıracaksın. Ve böyle ayaklarını böyle tutacaksın. Tamam mı?
Hadi kendi söylediğim şekilde uyguluyorum. Ay korktum ya. Korktum. Gerçekten yapacaktım. Ya yere değeceğim diye korktum ben. <laughs> Ya ölçemedim. Ölçmeniz de gerekiyor. Biraz yaklaşın, birazcık da uzaklaşın. Bakın. Bunu benden öğrenip yapmayın ama. Yapmayın. Siz jimnastikçi bir öğretmenden yardım alın. Öyle yapın. İlk tutsun sizin kalçanızı falan filan filan. Aman bir yeriniz kırılır. Kırılır ya. Aman. Olmaz olsun da. Olmasın. Olmasın da yani. Allah korusun da. Yapmayın he. Ben biliyorum ama. Ay ben de yaptım. Yaptım. Siz ters taklayı da atmayın. Ben tam olarak yapamıyorum zaten. Bak şu an ters takla atacaktım. Siz yapmayın. Bilenler yapmasın. Aman boynunuz kırılır. Allah korusun ben. Yani ne yapabilirim ya? Yani Allah korusun. Boynunuz kırılır. Yani demezsem olmaz. Bir yeriniz kırılır yani. Bilmeyenler. Bilenler de yardım alsın. Bilenler de yardım alsın yine de. Çünkü yani ben bile yapamıyorum. Neyse. Başka esneklik testi olarak ne yapabilirim? Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Yok. Bunu takmayalım ya da. Uy. Kedicik mi olsun? Evet, kedicik olalım. Aa. Yarı kedi yarı geyik olalım ya. Değil mi? Yarı kedi yarı geyik olalım ya. <laughs> Arkadaşlar böyle bana güzel değil falan filan demeyin lütfen. Çünkü şu an kamerada öyle gözüküyor. Yoksa benim kirpiklerim çok iyi. Kamerayı böyle tutarsam kirpiklerimi görürsünüz. Neyse. <laughs> Yarı kedi yarı geyik olduk. Esneklik testi ne olabilir? Tamam. Şimdi örümcek olarak yürüyeceğiz. Yürümeye çalışacağız yani. Ben uzun zamandır yapmadım.
Ay. Tamam, yürüdük örümcek olarak. Ay, geyik şey çıkmış. <laughs> Burada. Neyse. O zaman saçımı artık açabilirim. Süsleneceğim. Çünkü bir annemin arkadaşına gideceğiz. Orada da bebiş var. Bebişle oynayacağız. O zaman süsleneceğim. O zaman belki bebişin annesi izin verirse videoya çekebiliriz.
İzin vermezse çekmeyeceğim ama süslendiğimi çekeceğim.
Süslenme vlog.